Ekonomi ne olacak? IMF ile dış borç bitti mi? CHP İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu sorularımızı yanıtlayacak. Sayın Erdoğdu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ben dilimin döndüğünce rakamları okumaya çalıştım ama o kadar çok rakam var ki ne anlama geliyor. İsterseniz daha genel bir pencereden bakalım. Bu açıklama ne kadar gerçek? IMF borcu bitti mi? Tek bir tuşla bitti mi hakikaten? Ne anlama geliyor bu ifade?
Açıklama gerçek. IMF borcunun son taksiti ödendi.
Hı hı.
Ama açıklama eksik, yanıltıcı ve detayında aldatıcı açıklama. Şöyle düşünün, bir ailesiniz, aile reisiniz, 10 tane kredi kartınız var.
Evet.
Bir tane kredi kartımı kapattım diye bayram ediyorsunuz. Ama kalan 9 kredi kartınızdaki borcunuz 9 katına çıkmış. Bu durumun özeti bu. Şimdi hükümet şöyle bir şey yapıyor. Bizde tarafsız ve bağımsız bir medya olmadığı için bu medya gücünü de etrafına alarak 75 milyon insanı aldatıyor. Bakın şimdi bütün herkesin girebileceği www.tcmb.gov.tr Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın sitesine girsinler.
Hı.
Burada veriler var. Zaten üst üste yazıyor. Uluslararası yatırım pozisyonu diye bir tablo var.
Evet.
Biliyorsunuz ben yıllar yılı hazinede çalıştım.
Evet.
Hazineden istifa ettim ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili oldum.
Hı hı hı.
Yani bütün bu IMF ilişkilerini yöneten, götüren kurumdan ayrılarak geldim.
Evet.
Bu süreci de içerisinde yaşayarak biliyorum.
Dolayısıyla işini biliyorsunuz, evet.
Şimdi o TCMB Gov.tr'de, yani Merkez Bankası'nın internet adresinde Merkez Bankası'nın uluslararası yatırım pozisyonu tablosuna girdiklerinde görecekler. Bu ne demek uluslararası yatırım pozisyonu? Bütün ulusumuzun kamu, özel her şey dahil olarak varlıklarımızı, yani diğer ulusların bize olan yükümlülüklerini, bizim de ulus olarak diğer uluslar olan yükümlülüklerimizi tek tabloda gösteren yer uluslararası yatırım pozisyonudur.
Hı. Evet.
Hükümetin, ekonominin karnesi odur. Şimdi burada bizim 645 milyar dolar bütün uluslara yükümlülüğümüz var. 645 milyar dolar. Ve bunun karşısında varlığımız, yani bütün uluslardan alacağımız para 215 milyar dolar.
Hı. Hı.
Yani biz net 400, yaklaşık 415-20 milyar dolar, değişiyor bu rakam, 30 milyara da çıkıyor.
Yani yaklaşık. Hı hı.
Son rakam çünkü 2 ay öncesinden geliyor rakam. 420 milyar dolara yakın bütün uluslara net borcumuz var. Peki 2002 yılında bu neymiş? 88 milyar dolarmış. Yani 11 senede 88 milyar dolardan 420 milyar dolara çıkmış. İşte ben iPad'de de açtım önünde. Yani herkes hemen hemen yani teyit edebilirler. Şimdi hükümet bu gerçekten hiç bahsetmiyor. Şimdi başbakan çıkıyor. Koskoca başbakan. Merkez Bankası'nda bizim 130 milyar dolar altınımız var diyor. Şimdi millet de sanıyor ki bir Merkez Bankası var, altında da kasa var.
<laughs> Hiç altında mı?
Burada 130 milyar dolarlık altın var. Ve diyor ki bu altın 29 milyar dolardı 2002 yılında.
Şimdi söyledikleri o satır için gerçek. Bu benim bahsettiğim tabloda bir satırdan bahsediyor. 2002 yılında 29 milyar dolar varmış.
Hı.
Şimdi 130 milyar dolar var. Ama kamu mali yönetiminde siz borçlandıkça bir rezerv tutmanız gerekiyor. Şimdi 645 milyar dolar borcunuz olunca 130 milyar dolar tutmanız gerekiyor. O dönem 145-150 milyar dolar borcunuz olduğu için de 30 milyar tutuyordunuz. Yani sizin 1 trilyon dolar borcunuz olursa bu 130 milyar dolarlık altın 230 milyar dolarlık olur. Bu sizin ağlamanız gereken, üzülmeniz gereken, endişelenmeniz gereken bir şey. Çünkü borcunuz arttıkça karşılık tutma şeyiniz artıyor sizin. Şimdi Sayın Başbakan çıkıyor ya, koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı. Şimdi böyle bir şey söylüyorum ya, bu altınlar dahil bütün varlıklarımıza varlık diyoruz. Bu 215 milyar dolar.
Evet, evet.
Çünkü bir kısım yurt dışı müteahhitlik hizmetlerimiz var, yurt dışında varlıklarımız var. Merkez Bankası'ndaki rezerv varlıklarımız hepsi dahil bizim toplam varlığımız 215 milyar dolar.
Evet.
Bir de yükümlülüğümüz var. Yani IMF'e yok ama JP Morgan'a var, Dünya Bankası'na var. Yurt dışında hisse senedi satmışız. Bütün yükümlülüklerimiz 645 milyar dolar. Şimdi vatandaşa bunu anlatmıyorlar. Şimdi bu tablo bizi bütün siyasette zaten siyasetin biçimlenmesi de bu tablo üzerinden dönüyor.
Evet.
Şimdi 640 milyar dolar sizin eğer borcunuz varsa sizin sürekli para bulmanız lazım ki hem bu borcu finanse edesiniz hem de ek borç ihtiyacını karşılayabilirsiniz. Şimdi bunu yapmak için hükümet ilk yıllarda ne yaptı? Bütün kamu varlıklarını sattı. Bütün kamu varlıklarını. Yani 38 milyar dolar özelleştirme diyoruz. Mesela bunun içinde 12 milyar TL'lik TOKİ satışı yok.
Hı hı.
Maliye Bakanlığı'nın direkt arsa arazi satışı yok. Belediyelerin satışları yok. Bir sürü işlem yok. Yani bütün kamu varlıklarını sattılar.
Evet.
Bu borcu kapatmak için. Bu yetmedi. Çok tehlikeli bir oyun oynamaya başladılar. Yabancılara toprak satışı başladı. Yani bütün halkımızın bilmesi gereken bir şeydir. Yani biz borcumuzu kapatmak amacıyla eskiden yabancılara satışı çok sınırlandırmışken bunun önünü açtık ve topraklarımız yabancılara satılmaya başladı. Ama o kadar borçluyuz ki döndüremiyoruz bu borcu. İşte şimdi Suriye'de kan parası ödemeye başladık biz. Siz sanıyor musunuz bizim Suriye'ye böyle Amerikan-İsrail ekseninde müdahale etmemizin ekonomik bir mantığı yoktur?
Hı.
Şu an bütün yani çok ağır bir krizin bütün ekonomik göstergeleri önümüzde.
Peki size bir şey sormak istiyorum. Yani hani şu herkesin pembe tablolar deniliyor ya, o gösterilen bu durum ne? Yani iyiymiş gibi görünen durum nasıl sağlanıyor? Hani bir sıcak para akışı var, Amerika'dan para geliyor falan.
Şimdi şöyle bir şey. Evet.
Halk kamuoyunda bunlar dolaşıyor. Bunun aslında gerçek yansıması ne? Ne anlama geliyor bu?
Şimdi birkaç tane temel sebebi var. Bir, 650 milyar dolar borcunuz var. Üzerine yaklaşık 150 milyar dolarlık da varlık satışını falan koyduğunuzda sizin yaklaşık 700-800 milyar dolarlık ek kaynak sokmuşsunuz. 800 milyar dolardan bahsediyorum.
Şimdi bu bir ferahlama etkisi yaratıyor. İkincisi, sizin bütün işlemleriniz ithalata dayalı. Yani artık ihraç edemiyorsunuz, sürekli ticari açık oluşuyor ya.
Evet.
İthal ederken siz vergi alıyorsunuz.
Evet.
Harcama yaparken kamu göstergeleri düzelirken makroekonomik göstergeler komple bozulmaya başlıyor. Şirketleriniz satılıyor, bankalarınız satılıyor, topraklarınız satılıyor, her şeyiniz satılıyor. Ama bir aile olarak düşünün. Bir eviniz var, evin içinde de eşyalarınız var. Önce televizyonu satıyorsunuz, ailenizle lüks bir lokanta yemeğe gidiyorsunuz. Bakın diyorsunuz işte lüks bir lokantaya geldik. Eskiden bu lokantanın kapısının önünden mi geçerdik?
Hı. Evet.
Evdeki televizyon gitti. Koltuk takımını satıyorsunuz, o şeye tatile çıkıyorsunuz. Ya biz eskiden tatile mi giderdik diyorsunuz. Şimdi ev satılıyor. Toprak satışı ve varlık satışı bu.
Bu anlama geliyor yani.
Evet ama en son evladını paralı asker yapıyorsun. Kan satmaya, böbreğini satmaya başlıyorsun. Suriye'deki olay da bu. Yani şimdi bu kadar ağır bir tabloda ben muhafazakar siyasette şunu gördüm. Şunu çok iyi yapıyorlar. Ya nasıl bir anlayışta bu kadar gerçekler çarptırılır? Böyle bir yalan üzerine siyaset yapılır. Gerçekten yalancıdan başbakan olmaz diyorduk. Vallahi yalancıdan %50 oyla iktidar oluyormuş yani. Çünkü bir siyasi...
O zaman halk aldanıyor.
Şimdi halkın aydınlanmasında da işte medya etiği meselesi ortaya çıkıyor.
Hı hı hı.
Eğer sizin medyanız birisi kömür işinde, diğeri bankacılık işinde, öbürü kamu ihalesinde, diğeri İstanbul ihalesinin, belediyesinin ihaleleriyle beslenen bir ana akım ve yandaş medya ekibiniz varsa bütün bu yalanları inanarak veya inandırarak anlatırlar.
Bu haberleri yap.
Yani bu gerçekten şunu söylüyorum. Birçok köşe yazarının aslında paraya ihtiyacı yok. Mevcut kazandığıyla 7 nesli işi yapar.
Yani hepimiz biliyoruz onu, evet.
Nasıldır işte ama vicdan patlaması var. Bakın insanlar yazıyor yine. Bu kadar baskıya rağmen yazıyor. Ya çünkü artık yani dayanamıyor.
Evet.
Kendi bakanları bunu şey yapıyor. Bu konuda rahatsızlar.
Yani o zaman bize bu anlatılanlar, hükümet tarafından yapılan açıklamalar arkasında bir sürü yalanın olduğu bir gerçek.
Yani arkasında bir sürü yalanın olduğu bir nasıl diyeyim size illüzyon bu.
Hmm.
Yani şapkadan tavşan çıkarmak gibi.
Yanıltıyorlar.
Aslında tavşan
Ama bu bir patlamaz mı bir yerde Sayın Erdoğdu? Yani evet.
korkumuz o. Şimdi iktidarın da korkusu o. Bakın Türkiye'deki bütün bu kaos bu yüzden ortaya çıkıyor. Şimdi eskiden bu ülke ekonomisi sürekli konjonktürel dediğimiz krizlere giderdi. Yani ekonomi şöyle yükselir.
Evet. Krizler yaşanırdı. Aha.
En yüksek noktasından inmeye başlar.
Hı hı.
Bu dip noktasına kriz deriz. Böyle gider gelirdi. Buna V krizler diyoruz. Dip noktayı görüyorsunuz.
Evet.
Tenis topu gibi tekrar yukarı çıkıyor. Şimdi korkulan şu. O kadar kötü bir durumdayız ki o dip noktaya geleceğiz. O dipte bir süre gideceğiz. O dipte bir süre gittiğimizde L kriz diyoruz. Yani işçi ücretleri ödenemeyecek, vergiler iki katına çıkacak, sosyal patlamalar olacak, açlık yaygınlaşacak.
Hı.
Buna L kriz diyoruz. Şimdi Avrupa kısmen bu L krizi daha üst noktalarda yaşıyor. Biz bunu çok daha dip nokta, Yunanistan'dan çok daha beter olma durumundayız.
İyice dipte göreceğiz.
Ve bizim, ben şunu söyleyeyim, ben Devlet İstatistik Enstitüsü'ne zerre kadar güvenim yok. Zerre kadar.
Onu da soracağım size, evet.
Açıklanan rakamlara, yani şimdi bakın şunu hep söylüyoruz. Devlet İstatistik Enstitüsü uluslararası bir kuruluş tarafından denetlensin diyoruz. Niye denetletmiyorlar? Şimdi bizim ülkemizde demin dediniz ki %10.5 işsizlik var.
Hı hı.
Diyorlar ki Portekiz'de %18 işsizlik var. Şimdi bakın 100 üzerinden 18 diye anlıyoruz değil mi? Sizin çalışabilir nüfusunuz 100, Portekiz'in de 100.
Evet.
Portekiz'de çalışabilir nüfustan 100 kişiden 18 kişi işsiz, Türkiye'de 10 kişi işsiz diyen. Böyle değil. Şimdi bakın iş gücüne katılma oranı diye bir şey var. Bizde bu %47. Yani biz %53 kafadan işsiz. Bunlar bir de iş bulamaz, ev hanımları bilmem ne, bunları hiç katmıyoruz. O %47 üzerinden hesap yapıyoruz. %10 çıkıyor. Portekiz'de bu oran %78 çünkü kadınlar hayatın içinde özellikle. Ve onların %78 üzerinden hesapladığınız 18 bizimkinden daha düşük.
Daha, evet.
Çok daha düşük. Bir de orada şimdi asgari ücret bizim 3 katımız. Diyor ya Avrupa krize girmedi. Ya Avrupa'nın ölüsü senin 5 katından iyi. Yunanistan'ın durumu senden şu an iyi. Git Yunanistan'daki göstergelere bir bak.
Onu da örnek gösteriyorlar ama bakın Yunanistan ne hale geldi, biz ne kadar iyiyiz diyorlar.
Ya işte onu söylüyorum. Ha. İşte biz Cumhuriyet Halk Partilerinde şöyle bir şey var. Biz gerçekten hani 90 yıllık bir kurum olmanın getirdiği bir siyasi ahlak var üzerimizde. Biz mesela şunu diyoruz. Evet bu rakam doğru ama bu rakam sadece bir rakam. Altında üstünde bir sürü rakam var. Bir tablonun parçası diyoruz. Hakkını vermeye çalışıyoruz. Bu adamlarda evet bu adamlarda böyle bir şey yok.
Doğru ya da doğru diyorsunuz, evet.
Ya inanılmaz girdiğimiz her komisyonda bir de şöyle bir zavallılık var. Teknik bilgisi olan milletvekilleri ezinti içerisinde, AKP içerisinde.
Gerçeği bilmenin verdiği bir...
Biliyorlar ve bundan çok büyük sıkıntı duyuyorlar.
Hı hı.
Ama bir gerçekten de yani hiçbir şey bilmeyen adamlar var. Başbakan böyle söyleyince ilk onlar inanıyor. İlk onlar inanıyor. Bir gün bu halk, bu AKP'nin sadece ekonomi yanında değil, siyasette, dış politikada, demokraside, yolsuzluklarda yaptıklarıyla yüz yüze gelecek. Ve garanti ediyorum. Türkiye'de şu an %50 oy aldık diyorlar ya, Türkiye'de bu %50'nin %95'i AKP'ye oy verdiğini kabul etmeyecek. Hicap duyacak bu durumdan. Biz bunlara ortak mı olduk diye. Bunu çok net söylüyorum. Çok net söylüyorum. Çok da uzun günler kalmadı buna.
Evet. Şimdi diyoruz ki bir patlama olacak yani bunun sinyallerini nasıl anlarız yani?
Teknik atık krizin bütün öncü göstergeleri var şu an.
Şu an var o göstergeler.
Tabii şimdi düşünün, şimdi cari açık ne demek? Cari açık sizin bir ulus olarak gelirinizden daha fazla harcamanız demek. Yani siz 100 lira geliriniz varken 150 lira harcıyorsanız ona ulus şeyinde, muhasebesinde veya makro hesaplarda teknik adı cari açık bunun.
Hı.
Yani sattığınızdan çok daha fazla alıyorsunuz demek. Şimdi sürekli cari açık veriyorsunuz. Eskiden cari açık verdiğimizde bizim işsizliğimiz düşerdi. Büyümemiz artardı. Şimdi yapısal bir hale geldi. Yani işsizliğimiz yükselmesine rağmen, büyümemiz yükselmemesine rağmen, yani büyümemiz düşük kalmasına rağmen cari açık vermeye başladık. Bu ne demek? Artık bağımlıyız biz buna.
Evet.
Bunu tersine döndürmek o kadar zor ki bir de şu 645 milyar dolar için şunu söyleyeyim bakın. 645 milyar dolar yükümlülüğü karşılamak için ki kısa vadeli borçlar karşılanması gerekiyor bunun içerisinde. Siz bütün kamu maliyesini sıksanız, yani vergileri iki katına çıkarsanız, ücretleri yarıya düşürseniz sizin en fazla edeceğiniz yıllık tasarruf 50-60 milyar dolardır. O da düşer çünkü bunu yaptığınızda ekonomi daraldığı için vergi üretme kapasiteniz düşer, sürekli düşen bir grafikle karşılaştınız. Bu kadar ağır bir tabloyla karşı karşıyayız. Ve bu kronik bir şey, yani gerici yönetim anlayışından kaynaklanan bir şey. Şimdi bunlar fazla sayı diyorlar ya işte mesela bir ülkenin piyanisti, balerini, ressamı, şairi, bunlar aslında hepsi üretim değeridir.
Hmm.
Avrupa'daki güzel binalara bakın, o güzel mimariye Leonardo da Vinci vardır arkasında.
Hmm.
Güzel yaptıkları filmlerde mesela o güzel klasik müzik parçaları vardır. Balerinlerden esinlenir birçok arabanın aerodinamik yapısı. Şimdi bu adamlar bütün bu altyapımızı yok ediyorlar. 15 yıldır bir tane güzel türkü çıktı mı memlekette? Bir tane iyi şiir yazıldı mı? Bir iyi bir baleriniz var mı? Elde kalanları da linç ediyorlar.
Evet, evet. Ne yazık.
Ve eğitim sürekli gericileşiyor. Şimdi ben bunların hepsini, eğer nesliniz kaliteli olursa, eğer neslinizi iyi yetiştirebiliyorsanız, iyi beyin adamları, bilim adamları, bilim kadınları yaratabiliyorsanız sizin ülkenizde bir ümit vardır. Şimdi ben bunlara bakıyorum. AKP programıyla 1000 yıllık gericilik dışında hiçbir eğitim verilmiyor bu insanlara. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bu neslin kuruması demek.
Evet.
Yani gerçekten mesela bunun tabii bölgesel şeyleri de var ama vaktinizi almayayım. Yani şeyden konuşacağız. Bu ağır bir tablo.
Peki şey doğru mu? Şimdi bu hani ekonomik verilerle ilgili AKP'ye oy verenlerin gelir düzeyinin sürekli arttığı ama vermeyenlerin düştüğü böyle bir şey ayrım yapmak doğru mu?
Çok katılmıyorum ben buna. Şimdi şöyle bir şey.
Bu sağlanabilir mi?
AKP selektif olarak, yani yoksula yardım ederken <coughs> özür dilerim, işe adam alırken, hatta üniversite sınavlarında bile ciddi bir kayırmacılık yapmaya çalıştı. Bunların hepsi doğru. Ama bu gelirin zaten bizim ülkemizde şey diyoruz ya hep, madem böyle bir büyüme var kimde bu para diye. Böyle ciddi bir kayırmacılık yapıyor ama AKP'nin yoksul tabanında bu hissedilmez. Yoksul her zaman yoksul. Yani bu yoksulluğuna rağmen CHP'ye veya MHP'ye veya BDP'ye oy verenler daha yoksul. AKP'ye oy verdikleri için daha yüksek sosyal yardımlar söz konusu. Köylerde özellikle. Mesela Erzurum'da bizim işte şeye gidiyorum ben bazen, Alevi köyler var.
Hı.
O kadar kötü ki yani bir köye yol yapmışlar. Arada Alevi köyü var. O köyün yolunu yapmamışlar.
Orayı yapmam.
Geçmiş tekrar Sünni köyüne gelmişler. Ya böyle etnik ayrımcılığı biz alanda çok fazla görüyoruz. Bunlarda ama asıl Türkiye'nin milli gelir kaymağını yiyen bir ekip var.
Eskiden de yiyordu bu ekibin bir kısmı. Şimdi AKP'ye devşirildiler. Bir de yeniler var. Yeni AKP'nin şeyleri, taykunları, böyle işte yollarda sürekli karşılaştığınız o AKP simgeleriyle özdeşleşmiş insanların. Yani bunu asla başörtüsü anlamında söylemiyorum, öyle bir kastım yok ama böyle tavırlarıyla referandumdaki siyasi tavırları seç.
Evet, evet.
Bunların şeylerini görüyorsunuz. Yani 5 yıldızlı otellerdeki böyle.
Onu aslında biraz da onu sormak istedim. Zengini, hani o kaymağı yiyen daha da mı zengin oluyor?
Evet, yani kamu, şimdi zaten bunu belge olarak da kamu ihalelerine baktığınızda sürekli aynı şirketler arasında döndüğünü görüyorsunuz. Ve bu aynı şirketlerin kamu ihalelerinde çok büyük bir kısmı ihaleye fesat karıştırmaktan ve rüşvet suçundan hükümlüler. Hani bunlar alnı secde görüyor, hiç şey bu işleri yapmazlar diye bir algı vardı ya.
Hı.
Aman Allah'ım neler yapıyorlarmış. Türkiye'de her zaman bir yolsuzluk sorunu vardı ama AKP bu konuda rekor üzerine rekor kurdu. Yani etik kural tanımıyorlar. Bakın bütün özellikle bu referandumdan sonra artık son nokta, yani yargı bitti.
Evet.
Ya Deniz Feneri'nde artık Deniz Feneri kendi içindekileri söylüyor ya, Allah belanızı versin. Zekat parasıyla gemi aldınız diyorlar ya, işte iddianamedeki ifadeler bunlar.
Evet, evet.
Bu adamları yargılayan savcılar bu adamlardan çok daha ağır suçta yargılanıyor şimdi. Şimdi bize diyorlar ki elinizde yolsuzluk davası varsa yargıya gidin. Ya gittik gördük işte Deniz Feneri'nden olduğunu, Kayseri dosyası. Ya o iki tane rezil konuşma bu ülkenin ekranlarına düştü.
Hı hı. Evet.
Halkın haberi yok. Bir grup başkan vekili bir imam üzerinden yargıca baskı kurduruyor. Ve bu soruşturmayı yapan vali yardımcısı bir de böyle şey, nasıl diyeyim size, düzeysiz, seviyesiz bir tarzla öyle bir konuşuyor ki bu Kayseri dosyasını nasıl kapattığını ve paraya ihtiyacı olduğuna yönelik. Böyle bir partiyle karşı karşıyayız. Bunların ömrü yok. İstedikleri kadar kutsal değerlerimizi tüketsinler. Bunların ömrü yok. Bunların sonu gelecek. Ve görürsünüz, ben bunların, yani diyorum ya zaten bütün panik, bu öğrencilere gaz sıkma, CHP'lilere su sıkma, işte Silivri önündeki zalimlikler, Suriye'de yaptıkları delilikler, yani bütün bunlar bu iktidardan gitme korkusu.
Hı.
Çünkü normal bir siyasal iktidar gelir, görevini yapar, halk beğenmez gider. Bunlar iktidardan gitmemek zorunda olduğunun farkındalar. Ama gidecekler, yalnız çok acı çekecek bu halk.
Gitseler.
Çok acı çekerek gidecekler. Yani halka acı çektirecekler. Çünkü gitmemek için her şeyi yapmak üzere kodlanmışlar. Ama sonu yok, gidecekler.
Son gelişmeler de zaten bunu gösteriyor açıkça. Dış politikada, içeride terör sorunu nasıl çözülürmüş görüyoruz <laughs> tırnak içinde.
Tabi çöktüler. Çöktüler. Reyhanlı olayı.
Şimdi siz bir de KİT komisyonunda da çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz.
Evet.
Birçok komisyon var ama üye nedeniyle komisyonlar ne kadar sonuç alabiliyor, o da tartışmalı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. KİT komisyonunda sıcak gelişmeler neler? Onu sizden alalım.
Şimdi şöyle bir şey, CHP milletvekilleri çok çalışmak zorunda ve çok çalışıyoruz.
Hmm.
Yani zaten AKP milletvekilleri diyor muhalefet çok hazırlıklı geliyor. Biz de bunu takdir ediyoruz. İşte tutanaklarda var bu söyledikleri. Ve gördüğümüz tablo çok karanlık. Bugün şeker kurumundaydım. Sadece bugünkü örneği anlatayım yani. Bakın bu şeker kurumunun Sayıştay raporu.
Evet.
Şunun içerisindeki bilgileri ben size okuyayım. Şeker nedir biliyor musunuz? Pancar üreticilerimiz var ya, bizim çiftçilerimiz, bizim de Anadolu gezilerimizde sürekli karşılaştığımız.
Hı hı.
Bu insanlarımızı, bu çiftçilerimizi Amerikan Cargill şirketinin nasıl ezildiğini ve hükümetin buna nasıl aracılık ettiğini, bu ülkenin üretilmiş değerlerinin bir gıda devi Amerikan şirketine nasıl aktarıldığını bu rapor anlatıyor. Bakın rapor ne diyor? Diyor ki şeker kanununa göre nişasta bazlı şeker var ya, hani kanser yaptığı tartışması olan. Bu nişasta bazlı şekeri bu Cargill şirketi üretirmiş.
Evet.
Amerikan Cargill şirketi. Ve nişasta bazlı şeker üretildiği için de sırf bu şirket üretsin diye Türk şeker pancarı çiftçisine kota konulmuş, ektirilmiyor. İnsanlar bağırıyor, şeker çiftçisi yıllar yılı dedesinden gelmiş şeker pancarı ekmiş.
Yani sırf oradan almak için.
Evet, Cargill'den almak için. Üstelik kanun %10 nişasta bazlı şeker var demiş. Her sene %50 artırmışlar. %50 artırmışlar. Bu %50 artırılmasını Bakanlar Kurulu kararıyla yapmışlar. Bakanlık, bu Bilim Teknoloji Bakanlığı'nın talebi üzerine yargı her sene iptal etmiş. Demiş ki bunda bir kamu yararı yoktur. Bu Türk çiftçisinin zararınadır. Bu kararı iptal etmiş. Her sene iptal etmiş ama yetişemediği için, yani bunlar kararı alıp 6 ay içinde uyguluyorlar. Mahkeme iptal ediyor 9 ay sonra tak.
Yani.
Ertesi sene bir de hani yargı kararlarına saygılıydılar ya.
Evet.
En yüksek düzeydeki yargı organı kararı iptal ediyor ve bunlar bunu yapmaya devam ediyor. Ve burada ne diyor? Diyor ki bu şeker üretildiği için Türk şeker çiftçisinin ürettiği şeker, yani bizim bildiğimiz kristal şeker tüketilememekte. İnceleme tarihi itibariyle 332.745 ton A kotası, 88.000 ton B kotası, 113.312 ton C kotası şeker stokta duruyor. 550-600 milyon lira zarar var. Sırf Cargill şirketi kazansın diye. Ve diyor ki burada bu şeydeki kurulda diyor 7 tane üye var ve bunlardan bir tanesi ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şeker politikalarını belirleyen şeker kurumunun üyesinin birisi Cargill şirketinin yöneticisi. Ya bir müstemleke memlekette olmaz bu iş. Nasıl olur bir Amerikan şirketi Türk şeker ile alakalı politika belirleyen bir devlet kurumunda yönetim kurulu üyesi olur? Nasıl olur? Ve diyor ki 7'ye 3 diyor, yani 4'e 3.
Oluyormuş.
7 tane üye var, 4'e 3 karar veriliyor diyor burada. Ve bu karar uygulanıyor. Ve burada diyor büyük bir kamu zararı var deniyor. Bu Cargill şirketinin geçmişte var o Bursa'daki tarım arazileri. Ama AKP işte görüyor musunuz? <coughs> Müstemleke bir memleket haline gelmiş. Şu başka bir rapor. Türkiye Şeker Fabrikaları raporu. Burada 112 bin metrekare bir arsanın nasıl uçurulduğunu anlatıyor.
Hı hı.
Nasıl uçurulduğunu, yani tapuda hile yapılarak.
Tapu kaydı başka, yani başka bir kurum adına olmasına rağmen içerisinde bir milletvekili, AKP milletvekilinin adı geçiyor. AKP'nin o hani diyorsunuz ya zengin olan firmaların birinin adı geçiyor.
Evet.
Neler neler, sadece şeker bugünkü şeyler. Hele BOTAŞ'ı konuşsak, Türkiye kömür işletmelerini konuşsak. Yani yüz kızartıcı bir durum söz konusu. Yüz kızartıcı bir durum söz konusu. Değil Türkiye Cumhuriyet tarihi, dünya tarihi böyle kurumsal bir yolsuzluk görmemiştir. Orta çağdaki savaş sonrasında ganimet yağmalası muamelasında bile bir etik vardır. Burada hiçbir şey yok.
Yani bütün bu anlattıklarınızdan komisyon daha önce işte IMF'yi konuştuk, Türkiye'nin genel ekonomisi konuştuk. O zaman durum hakikaten hani o L'nin herhalde evet.
Çok derin gideceğini gösteriyor. Bu tabii sosyal anlamdaki şimdi biz hep şeyden konuşuyoruz. Ekonomi, ekonomi. Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi biz kişi başına milli gelir sıralamasında Dünya Ligi'nde 60 küsürüncü sıradayız. Ya biz 60. sıradayız kişi başına milli gelir oranında. Herkes 17. büyük ekonomi izliyoruz ya.
Evet.
Nüfusumuz kalabalık olduğu için.
Olduğu için.
Ama kişi başına milli gelir dünyanın yoksul ülkelerinden biriyiz.
Bu da bir aldatmaca yani.
Ama asıl sosyal göstergeler itibariyle en gerideyiz. En geri sosyal gelişmişlik endeksinde. Yani eğitim kalitesi, adalet kalitesi, kadın erkek eşitliği bilmem ne, hani medeniyet arıyoruz ya. Bunda en gerideyiz. En gerilere düştük. 30-40 sene birden düştük AKP iktidarında. Hiç kimsenin bunu konuştuğu yok mesela.
Peki siz şimdi seçim de yaklaşıyor, hem yerel seçim hem genel seçim, halkla yüz yüze geliyorsunuz.
Evet.
Ya halkın düşüncesi ne bu anla? Hala diyor mu yani objektif bakmak gerekirse AKP iyi gidiyor, ekonomi iyi. Bize çünkü böyle şeyler de geliyor da.
Şimdi şöyle bir şey. İşte bu medyanın etkisi çok yüksek. Şimdi mesela anket yapılıyor. Ekonomi iyi gidiyor diyenlerin oranı %65 çıkıyor mesela diyelim. Benim ekonomim kötüye gidiyor diyenlerin oranı 80 çıkıyor. Şimdi herkes sanıyor ki bir tek bende sorun var ya. <laughs> Demek ki herkesin durumu çok iyi, bende durum kötü. Yani böyle bir ilginç sonuç var ortada. Onun için hani <coughs> çok özür dilerim. Sabahtan beri komisyonda sürekli bağır çağır konuştuğumuz için bu arada Cargill şirketinin Türkiye temsilcisiyle de aramızda kavgaya yakın bir tartışma çıktı.
Doğru, haklısınız.
Bizim bu tabii şimdi öyle bir havayla gelmiş ki oraya Amerikan şirketinin temsilcisi.
Öyle mi? Hı hı.
Biz de müstemleke memleketi, savaş kaybetmişiz. Bizim Cargill'le ilgili tespitlerimize çıktı, dedi ki yeter artık dedi, mikrofona vardı. Döndüm. Haddini bildirdim, senin karşında milletvekilleri var. Burası müstemleke memleket değil, bir Amerikan şirketinin temsilcisi burada memlekete posta koyamaz. Haddini bileceksin dedim. AKP'liler put gibi duruyorlar.
Nasıl cesaret buluyor öyle bir şey söylemeye?
Ya ama işte diyorum ya şimdi iktidar millet, aman efendim özel sektör firmasına bir şey demeyin. Özel sektör firmasının kamu yönetim kurulunda işi ne o zaman? Orası Türkiye Şeker Kurumu, ne işi var? Niye soktunuz onu oraya? Ve buz gibi oldu. Adam ilk kez böyle bir tepki görüyor. Ama biz Köklerimiz hep tam bağımsız Türkiye dediğimiz için biz öyle bu memleketi savaşla kurduk.
Evet.
Kan vererek kurduk. AKP gibi 10 yıllık tarihimiz yok bizim öyle. Biz bir 5 yıldızlı otellerde kurulmadık. Biz harbiden savaş meydanlarında kurulduk. Orada da görüyorsunuz zaten milletvekili cesaretinden. Gıkları çıkmıyor. Bunlar hayatta ağzına alamazlar.
Aslında onlar da gerçeği biliyor diyorsun.
Ya işte onu söylüyorum. Bunlar nasıl iktidara geldiler? Bunlar 1970'li yıllarda bilen bilir, 80'li yıllarda kahrol beni İsrail demezler miydi bugünler hep?
Evet.
Hep İsrail düşmanlığı, antisiyonizm biz demez miydik? İnsanlar asla dinine göre ayırmayın diye. Peki bugün İsrail Suriye'ye vurduğunda ne oluyor? Niye gıkları çıkaramıyorlar? Niye bu kadar mı ahlaksızsınız ya? Siz yıllar yılı Filistin dediniz, bilmem ne dediniz. Bugün İsrail gerçekten Suriye'de bir mazlumluk sorunu var. Hem Sünnisinde hem Alevisinde. Peki İsrail Suriye'ye vururken nasıl çıkar sizin lideriniz tutar da onu destekleyen bilmem neler açıklamalar yapar ya?
Onca yaşanan şeyden sonra.
İşte onu söylüyorum. Yani bu siyasi ahlaksızlıktır bu. Değersizliktir bu. İlkesizliktir bu. İktidar nimetlerine uğruna her şeyinizi vermenizdir bu. Bu görüşünü veren insanın vatanına ne yapabileceğini düşünün. Ve çelik gibi duruyoruz karşısında. İstedikleri kadar yok Cumhuriyet Halk Partisi'nde işte sağ kanat sol kanat varmış. Bana diyorlar neredensin? Kuyruk kısmındanım diyorum ben. <laughs> Çelik gibi duracağız. Çelik gibi hesabını soracağız bunlara. Çelik gibi duracağız ama.
Onu da soruyorlar yani.
Ya.
<laughs> Hani bir belki bir şey çıkar diye.
Vallahi ben diyorum ben CHP'nin kuyruk kısmındanım diye. <laughs>
Evet, bir sürü rakamlar söyledik ama bunların açıklaması moralimizi bozdu. Gerçi zaten biliyoruz hani altında neler yatıyor ama böyle hani bir bilen ağızdan duymak.
Vallahi kendi kredi kartlarınıza dönüp bakın yani. İnsanlar bunu bireysel hayatında hissediyor. Gerçekten yani ben bürokrat kökenliyim, memurları bilirim, işçileri bilirim. Ne sıkıntılar çektiğini bilirim. Öyle Boğaz'daki, yalılardaki insanların hayatı değildir. Şimdi diyor kişi başına 10 bin dolar gelir var. 10-11 bin dolara falan da çıkardılar son zamanda. Ya 4 kişilik aile.
Hı.
2 çocuk, bir kadın, bir koca. 4 kişilik aile 4 çarpı 10 bin 40 bin dolar. Çarpın kurla 70 bin lira. Bölün 12'ye. Eğer bir aileye aylık 5 bin liradan az para giriyorsa senin gelirin kardeşim işte git görüyorsun o pahalı arabalara binen yeni yetme zenginlerde veya eski soyguncularda. Eğer 5 bin liranın altında gelirin varsa bu devlet seni soyuyor demektir. Aldatılma. Ya nasıl olur asgari ücretin 800 lira olduğu, minimum 3-4 milyon insanın asgari ücretle çalıştığı bir ülkede gelir 10 bin liraysa zaten o ülke devrime hazır demektir.
Evet.
Çürümüş demektir sistem. Şimdi asgari ücretiniz sizin 800 lira olacak. Kişi başına milli gelir 10 bin dolar olacak.
Hakikaten yani.
İşte bir ülkede zenginlikle birlikte fakirlik artıyorsa o ülkede sistem çürümüş demektir.
<laughs> Olacak. Yani şu hani hep söylüyoruz, fakir giderek daha fakirleşiyor, zengin giderek daha zengin oluyor.
Evet. Daha zenginleşiyor. Bunu da iki yerden görebilirsiniz. Bir yoksul sayısından, iki BDDK'da açıklanan 1 milyon liranın üzerindeki hesaplar rakamı vardır. Milyonerlerin sayısı arttı diyor ya, açların da sayısı arttı ama onu söyleyen yok.
Evet. Tabii çizginin bu tarafında kalanlar, yenilenler ne yazık ki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Erdoğdu.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Rakamlar acı ama hoş sohbetiniz de inşallah mesaj yerine gitmiştir diyelim.
Estağfurullah.